Herkese hayırlı günler. BİM'deyiz. BİM'in aktüel turunu yapacağız. Birçok üründe indirim olmuş. Hemen isterseniz ürünlere bakalım. Böyle ahşap ürünler var set şeklinde farklı parçalarda. Bunları sizlere gösterelim. Hemen fiyatlarına da bakalım. 19.90 lira. Şöyle hemen saklama kapları da var 18.90 liraya. İki farklı ebatlarda. Şöyle göstereyim. Kare ve dikdörtgen boyunda 18.90 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle diğer parçayı da gösterelim. Her iki üründe milimi 400'e geliyor. Devam edelim. Ahşap fener var böyle dekoratif olarak. Bu şekilde hemen fiyatını da sizlere söylüyorum. 69.90 lira bunun fiyatı da. Şöyle ampuller var. LED ışıklı olarak. Hemen bunun da fiyatına bakalım. 89.90. Böyle saksılar var iki farklı renkte. Büyük ürünler. Şöyle fiyatını da sizlere söyleyelim. 49.90'a geliyor. Sonra böyle salata tabağı var. Şöyle çiçekli. Fiyat 19.90 bunun da. Hemen şöyle yerleştirelim. Diğer ürünlere geçelim. Diğer saklama kaplarına Lav'ın büyük ölçülerdeki şöyle. Fiyat da 26.90, cc de 1150 cc alıyor. Şöyle biraz daha küçüğü var. Fiyat da 22.90'a geliyor bunun. Devam edelim hemen. Şöyle çay bardaklarına geçelim istiyorum. Altılı olarak satılıyor. Lav'ın ürünü bu da. Şöyle çok büyük boyutlarda değil bu ürün. Fiyatta 19.90 lira. Devam edelim. Şöyle yağmurluklar var. Böyle göstereyim. Fiyat da 69.90 lira bunun. Devam ediyoruz. Çocuklar için slipler var 5-6 yaş için. Fiyatta 9.90'a geliyor. Bardak seti var. Rakle markasının üçlü, 3 farklı renkte. Farklı bir model. Diğer renklerini de göstereyim. Şöyle pembe olarak da var. Yeşiline de bakalım. O da bu şekilde. Fiyatı da 19.90'a düşmüş. Güzel bir indirim var. Böyle saklama kapları var. Yuvarlak olarak açığını hemen sizlere gösterelim. 4.90'a düşmüş 8.90'dan yarı yarıya bir indirim var bunda da. Şöyle bir dezenfekte ürünü var. Spreyi 99 liraya düşmüş bu da. French press'ler var bitki çayı için. 39.90'a düşmüş 59.90'dan. Hemen modeline bakalım istiyorum açıp. Şöyle bakıyoruz. Ürün bu şekilde, kalitesi güzel bir ürün.
Plastik bir parça yok. Fiyatı 39.90'a geliyor 59.90'dan. Tavsiye edebilirim bu ürünü. Şöyle 350 milimlik bir ürün. Sefer tası var ikili olarak, hemen bunu da gösterelim. 49.90'a düşmüş 59.90'dan. Şöyle gri renklerde bir ürün. Bu şekilde iki parça var. Hemen diğer parçasını göstereyim. Böyle bir yuvarlak kase şeklinde. Bu şekilde. İkili olarak satılıyor. Fiyatına da bakalım tekrardan. Şöyle göstereyim. 49.90 dediğimiz gibi. Hemen diğer ürünlere geçelim. İndirimde böyle kilitler var çocuklar için. Priz koruyucu vesaire parçalar var. Fiyat 9.90'a düşmüş. Bunda da güzel bir indirim var. Şöyle demlik var. Şık demlik olarak geçiyor. 450 cc alıyor. 39.90'a düşmüş 59.90'dan. Böyle bisküvi kalıpları var. Hemen bunun da fiyatına bakalım. Fiyat 9.90'a düşmüş 19.90'dan. Başka şöyle çamaşırlar var. Bunun da fiyatı 10.90. Takı standı var. Dekoratif olarak. Şöyle bir rengi var. Bunun da fiyatını sizlere gösterelim hemen. Bunun da fiyatı 29.90. Şöyle banyo ürünleri var. Bunlar da indirimde. Şöyle. Hemen fiyatını da sizlere söylemek istiyorum. Fiyatı 9.90'a düşmüş. Şöyle makyaj çantaları var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyat 9.50 lira. Böyle kırlentler var. Böyle değişik desenli bir ürün. Fiyatı da 12.50'ye geliyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Böyle şişme şezlong var. 39.90'a düşmüş bu da. Böyle tabaklar var. Bunları da göstermek istiyorum. Fiyat 39.90 lira bunda da. Devamında böyle borcamlar var. Bunlar da şu anda indirimde. Hemen fiyatına bakalım. Fiyatı 29.90. Şöyle bırakıyorum. Kaseleri de açalım bakalım. Bu da Paşabahçe'nin ürünü, 6 adet içerisinde var. Şöyle kalpli. Hemen fiyatına da bakıyoruz sizlerle birlikte. Bırakalım.
Bunun fiyatı da 27,50. Çerez kase seti var böyle. Bir adet büyüğü ve 6 adet küçük parçasıyla. Fiyat 49,90. Lav'ın saklama kabı var. 2 adet küçük boyu ve 1 adet büyük boyu. Şöyle pembe kapaklı bir ürün. Hemen bunu da fiyatını sizlere söyleyelim. Böyle kapatayım hemen. Fiyatı 34,90 lira bunun da. Şöyle Fakir'in blender seti var. Fiyat 599 liraya geliyor. Bardaklar var farklı çeşitlerde. Lav'ın ürünleri meşrubat bardağı, su bardağı 23,50, 19,90, 27,50 arası değişen fiyatta bu ürünlerde. Hemen şöyle bir modeli daha var. 19,90'a olan böyle bardaklar var. Balıklı kupa bardak. Hemen şöyle çıkarayım, ürünü inceleyelim. Çok tatlı bir ürün. Bu şekilde mavi bir tutma noktası var bu kupa bardağın. Fiyatı da 69,90'a geliyor. Şöyle bırakalım ürünü. Paşabahçe'nin kavanozları var ahşap kapaklı. Böyle ipli bir ürün. Fiyatı 29,90. Böyle elektrikli su pompası var. Bunun fiyatı da 44,90 lira. Şarjlı bir ürün. Şöyle şef bıçakları var. Fiyat 79,90. Devamında böyle baharatlık var. Kaktüslü üçlü bir set. Büyük bir boyda. Şöyle vakumlu gibi ama vakum biraz gevşek geldi. Fiyatı 49,90 lira. Şöyle tatlılar için sunum kaseleri var. Bardak şeklinde. Fiyat 12,50. Isıtıcılar var. 149 lira kettle'ın fiyatı. Şöyle bulaşık seti var. Fiyat 12,90 lira. Şöyle kahvaltılık var 24,90 lira. Sunum tabağı var 29,90 lira kalpli olarak. Filtre kahve demliği de indirimde 129'a düşmüş 179'dan. Fanuslu çiçekler de 19,90. Kettle var böyle 2 litrelik. Hemen şöyle göstereyim ürünü. Açalım. Bu şekilde çelik bir ürün. Fiyatı 129 liraya geliyor. Böyle bir fiyatta şöyle tekrardan gösterelim. Devamında böyle 24 santim derin tencere var. Bu şekilde hemen fiyatına bakıyoruz. 109 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Karnıyarık tenceresi de var. Hemen şöyle 32 santim genişliğinde. Aynı markanın fiyatı da 129'a geliyor. Devamında bambu tepsili fincan ve sürahi seti var. Şöyle açmak istiyorum ama ürünün parçalarını zedelemek istemiyorum açıkçası. Fiyatına bakalım. Fiyatı da 249 lira. Böyle meşrubat bardakları var Lav'ın. Fiyat 27,90 lira. Farklı farklı renklerde var. Şöyle devam edelim. Dikdörtgen tabak var. 17,50 lira. Böyle kaktüslü.
Böyle mutfak seti var. İçerisinde 5 adet mevcut. 49,90 liraya geliyor bu parçanın fiyatı da. Şöyle kalıplar var. Fiyat 17,50 lira. Tatlı kaseleri var. Böyle renk renk. 22,50 lira. Tekli böyle bıçaklar var. Fiyat 14,90 lira. Şöyle başucu sürahisi var 19,90'a. Baharatlık var. Dörtlü 59,90 lira bunun fiyatı da, gayet farklı güzel bir ürün. Bu haftalık indirimde olan ürünleri sizlerle birlikte inceledik BİM'de. Bazı ürünlerde güzel indirimler vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.